Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte One Tap V üç indirmeyi göstereceğim. Öncelikle aşağıda verdiğim Discord linkime geliyorsunuz. Arkadaşlar şunlara bastığınız anda indirir zaten. Ben indiriyorum sizin için bir daha. Gördüğünüz üzere indi arkadaşlar bunlar, tamam mı? Bir tane klasör açıyorsunuz. İstediğiniz isimle giriyorsunuz içine. Antivirüs programlarını kapatıyorsunuz. Steam hesabınıza giriş yaptıktan sonra Steam'i kapatıyorsunuz. C S G Ghost'u açıyorsunuz. Şimdi Steam kendiliğinden başlıyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Şu an zaten hiçbir şey yapmayacaksınız. Girsin arkadaşlar. Arkadaşlar sizin için böyle üye olma sistemi falan da getirmedim. Direkt Discord'a girip alıyorsunuz. Hmm, şimdi hilemize geliyoruz. Hile diyelim. Arkadaşlar ilk başta size böyle çıkmaz. Masa üstüne attığınız için ben O T C çalışan diye yazdım. Hop böyle. Arkadaşlar hilemiz direkt geldi. Bakın hilemiz gelmiş. Size kanıtlayayım de hilemin çalıştığını, güncel olduğunu. Ha, bugün tarihi de göstereyim de. Arkadaşlar birinci ay bir Ağustos daha bugün. Daha yeni bir Ağustos oldu. Atölye haritasına gireyim. Ha, arkadaşlar C F G içinde hmm, şimdi göstereceğim şu C F G'yi bir hileyi bir çalıştığını göstereyim size. Sonrasını göstereyim bir dakika. C F G almak için farklı bir şey yapacaksınız. Arkadaşlar sadece böyle C F G almak istemiyorsanız, böyle e, legit bir şekilde oynayacaksanız o, o ayar videosunu da çekerim. Gördüğünüz üzere C F G'miz sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Direkt tek yani fazlası aram. İşte böyle arkadaşlar. Çıkalım. Arkadaşlar bunu kapatabilirsiniz. Arkadaşlar C F G almak için yapacağınız tek şey buraya şey yapmak. Hmm, unuttum. Kanala abone olup like atıyorsunuz. Bir herhangi bir videoma. Onu buraya atıyorsunuz. Ve size C F G özelden ben atacağım. Bu kadar. Arkadaşlar sizin için kayıt sistemi falan da yapmadım. Seviyorum sizleri. Görüşürüz.